Emircan İğrek Maslak sahnesi öncesi bir sürpriz yaptı ve ilk kez annesi Aysel Hanım'ı kameralarla tanıştırdı.
Hemen çocukluktan başlayalım Aysel Hanım.
<laughs> O kadar değil, o kadar değil hocam. <laughs> O kadar.
Biraz önce biz duyduk, biraz yaramaz bir çocukluğunuz geçmiş sanırım.
Ne diyorsun? Yaramaz mıydı?
Çok arıyordum. Yani e, kendi işimizdi.
Tabii doğru.
Böyle kendi dükkanımızda e, babayla çalıştığım için eşimle ortak. Hani e, arabaya atlayıp ben halı sahalarda, böyle e, mahallelerde Emircan arıyordum hep. Okuldan direkt eve gelmiyordu hiçbir zaman.
Doğru.
<laughs> Çok sosyal bir çocuktu, çok geziyordu.
Çok kaybolan.
Hala da çok geziyorum.
Evet, hala çok geziyor.
Hangi şehirdeyim belli değil.
Çok
Aysel Hanım şimdi müzik dünyasında bir yıldız olan oğlunun müzikle tanışma hikayesini de paylaştı.
Yani.
küçüklüğünden beri açıkçası biz evde çok iyi bir müzik dinleyicisiydik. Ondan sonra baktım Emircan da söylüyor. Okulda öğretmeni kaldırıyor onu işte, müzik öğretmeni yahut üçüncü sınıfta keşfetmişlerdi seni, değil mi?
Üçüncü sınıfta Hatice Füsun Önal hocam.
Hı,
Heh, heh, şimdi
Evet.
selam olsun.
selam olsun.
Selam olsun falan.
Vallahi bizi bulsun ya. Biz bulamadık onu.
Evet ya, biz aradık onu, bulamadık.
Beşiktaş'ta diye gördük.
Aynen. Bizi bulabiliyorsa.
Ondan sonra e, işte o hep kaldırdı, bir takım şarkılar söyletti falan. Emircan kendini keşfetmeye başladı. Artık eve misafir geliyor. Bakıyorum Emircan hemen hazırlanıyor, çıkıyor misafirlere, işte gitar aldık. Sonra rap'e başladı işte.
Rap'e başladım.
Ondan sonra
O günleri anlatsana, çok zordu sizin için ya. Ben evde rap yapıyorum.
ay çok zordu ya.
Emircan İğrek'in rap müziğe ilgisiyle devam eden sohbet annesini duygulandıran şarkısıyla son buldu.
Allah'tan ki babaanneler oturuyordu altta, bizim müstakil de evimiz. Yani apartman falan olsa biz kapıya koyarlardı. <laughs> Böyle bağıra bağıra müzikler, zıplaya zıplaya artık e, iki ayda bir kırılır bir koltuğumuz, çekyatımız, onu atarız, yenisini alırız falan, yayları çıkar zıplamaktan falan. O şekilde çok böyle aktif, hareketli bir çocuktu. Böyle abuk subuk besteler yapardı. Komşu teyzelere falan yapardı, böyle bana yapardı böyle.
Tabii tabii. Aynen aynen.
E, Ya adını duyduğu herkese bir beste yapıyordu.
Herkese, adını duydum herkese.
Sonra Beyaz'ı bana dokundurdu biraz bir beyaz şarkısında. Çünkü üniversitede çok didiştik. Ben hani okulum bitsin bu işlere ondan sonra başla diye biraz sıkıştırdım onu gerçekten. Sonradan böyle dinleyince çok duygulandım. Ama bu kadar başarılı olacağını bilmiyordum.
Tabii hali.
Ama küçükken ne zaman sorsak ona, Emircan ne olacaksın? Ee, ya şarkıcı olacağım ya futbolcu olacağım diyordu.
Aysel Hanım'ın geride bir isteği kaldı. Oğlu Emircan İğrek'in yuva kurduğunu görmek. Anne Aysel Hanım torun hayalini de sözlerinin arkasına ekledi.
Çok istiyorum, tabii ki çok isterim. Yani bir torun sahibi olmak müthiş bir şey. İnşallah o günleri de görürüz. O kendisinin kararı, kendisi bilecek. Ee, ama tabii ki
Az önce biraz sohbet ettik de çok niyetli değil Emircan.
bir anne olarak biz istiyoruz tabii, aile olarak. Ee, onu o bilecek artık.
Bilindiği üzere ünlü isimlerin takıntılı hayranlarıyla başı dertte. En son Ece Seçkin'in imdat çığlığı gündemde yankı uyandırırken Emircan İğrek de yakın zamanda yaşadığı taciz olayını paylaştı.
Arkadaşlar anlatayım. Geçen e, bizim şeye iki arkadaş girmiş. Telleri böyle büküp benim siteye güvenlik de var aslında. Güvenliği atlatıp arka taraftan iki kişi girmişler.
O derece.
Sonra evet buradan izliyorlarsa da dava açmadım. Ee, niye dava açmadım biliyor musunuz? İçeri girince aynada saçını düzeltiyor bir tanesi. O yüzden dedim ki e, yani belli ki kötü niyetleri yok. Yoksa saçını düzeltmezdi yani.
Evinin sitesine giren iki hayranı sadece ünlü şarkıcıya değil tüm apartmana korku dolu anlar yaşattı.
E, görüntüler geldi bize. Apartman çok korkmuş. E, çünkü ya birisi kapıyı açıyor, o kapı kapanmadan içeri giriyorlar ve faturalara bakıp e, benim faturamın olduğu yeri bulup benim katıma çıkıyorlar. E, yani o beni korkutmuyor çünkü görüntüyü izledikten sonra korkmadım.
Korkutuyor mu bunlar seni?
Yani çok tatlı geldi arkadaşlar bir yandan da ama yanlış.
Evet.
Yani hani buradan da söylemiş olayım. Hiç hoş değil, apartmanın korkması hiç hoş değil. Ben evde yoktum o e, kapıya gelindiği zaman. Umarım tekrarlanmaz diyeyim.
Söz yazarı, besteci ve yorumcu Ali Kocatepe'nin de Emircan İğrek'e destek verdiği gecede ünlü şarkıcı üç bin kişiyle Maslak sahnesinde buluştu. Maslak sahnesinin ağırladığı bir diğer isim Bengü Beker oldu. Son dönemin yükselen isimlerinden Bengü Beker ilk kez adım attığı Maslak sahnesinde de oldukça şıktı.
Saçlarımı ve makyajımı bugün ben yaptım. Ama geri kalan her şey Bedirhancığımın eseri. Çok da mutluyum. Bunu son anda taktık. Olmuş değil mi? Biraz böyle bize bir Hollywood havası versin diye. Güzel, ben de beğendim kendimi.
Bu arada Bengü Beker hazırlanırken kulisinden arabesk müzik sesleri yükseldi.
Arabesk <laughs> şarkılar dinliyorum bu aralar. Ee, Güllü dinliyorum çok. Kamuran Akkor dinliyorum. Saygılarımı gönderiyorum kendisine. Ee, Niran Ünsal çok dinliyorum. Bu akşam da söyleyeceğim iki tane şarkısını. Ee, bayağı bu aralar arabeske düştüm. Yıldız Tilbe'nin o e, son zamanlardaki arabesk şarkılarını dinliyorum. Biraz da açıkçası söylemeye de çalışıyorum. Ee, çok arabesk söylemeye alışık değilim ama kendimi de deniyorum.
Bir diğer taraftan Bengü Beker'le son görüşmemizde hayatında biri olduğunu paylaşmıştı. Sevilen şarkıcının kimliğini sır gibi sakladığı beyefendiyle kameraları tanıştırması beklenirken ayrıldıklarını duyurdu.
En son konuştuğumuzda öyleydi, evet. <laughs> Evet, yani bir, e, ilişkiler, insan ilişkileri, sadece romantik ilişkiler değil, çok güzel umutlarla başlıyor. Ve ben e, artık tecrübem gereği bir şeyin nerede bitmesi gerektiğini hissedebilen biriyim. Güzel bir yerde bittiğini düşünüyorum. Herkesin yolu açık olsun.
Çok Güzel Hareketler Bunlar programının sevilen oyuncularından Engin Demircioğlu, Antalya'da bu yıl ikincisi düzenlenen Kepez Kültür Festivali'nde sahne aldı.
Festival sahnesi ise buram buram aşk koktu.
İyi ki doğdun, iyi ki hayatımdasın, iyi ki buradasın, iyi ki Antalyalısın. Diyelim mi? Leyla, ela gözlü bir çöl ahusu. Saçları bahtından daha sarı. Leyla.
Eşi Sercan Demircioğlu'nun yeni yaşını da sahnede kutlayan Engin Demircioğlu, eşinin memleketinde enişte olarak karşılandığını paylaştı.
O zaten Antalyalı biliyorsunuz. Ben de artık fahri bir Antalyalıyım, damat. Bana burada enişte diyorlar Antalya'da. Ee, ben de buranın eniştesi oldum. Eşim zaten gel Sercan. Gel hayatım gel. Bugün onun doğum günüydü. Ee, altı Eylül. Madem Antalyalıyım, gelip Antalya'da benim sev-, e, hemşerilerimi mutlu edeceksin dedi. Ben de tabii ki de seve seve dedim. Ve sahneye çıkardım kendisini.
Kayseri Kültür Yolu Festivali'nin altıncı gününde Fatma Turgut'un sahnedeki enerjisi ve güçlü yorumuyla mest oldu.
Ölmek istedim, pembe bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elimle bölmek istedim. Seni çok özledim.